Bileşiklerinin aynı sıcaklıkta buhar basınçları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Buhar basınçları ile ilgili bir soru çözerken şunu bilmemiz gerekiyor. Maddenin kaynama noktası üzerinden işlem yapıyoruz. Yani kimin kaynama noktası düşükse erkenden kaynamaya başlar. Dolayısıyla çok fazla buhar çıkarır. Buhar fazlaysa da buharın basıncı olur. Ne demek istedik? Kaynama noktasıyla buhar basıncı arasında ters orantı var. Kaynama noktası düşük olanın buhar basıncı yüksek olur. Peki bu moleküllerde neler var ona bir bakalım. Birinci ifademizde üç tane hidrojen bağı görüyorum. Yani alkol grubu ifadesinden triol olarak gösterdiğimiz yapı var. Yani burada kaynama noktası çok yüksek çıkacak. Çünkü hidrojen bağları birbirlerini sıkı sıkıya tutacaktır. İkinci yargıya bakarsam bir tane H var. Dolayısıyla burada bir normal ol, monoalkol dediğimiz ifade var. İkinci yapımızda pardon üçüncü yapımızda ise iki tane alkol bağlanmış. Yani bu diol olarak karşımıza çıkacak. Peki hocam ne olur? Bir numaranız arkadaşlar birbirlerini sıkı sıkıya tutar, kaynamayı geciktirir. Kaynama noktası yükselirse de buhar basıncı düşük olur. Dolayısıyla kaynama noktasını öncelikle bir sıralayalım. Kaynama noktası en büyük olan birdir. Sonrasında ise üç gelir ve en sona da iki numara gelecektir. Buhar basıncıyla ters orantı varsa hemen buhar basıncını yazıyorum. iki numara demek ki en büyük olacaktır. üç sonrasında bir gelecek. iki, üç, bir Bursa çıkacak. Yukarıdaki bileşiklerle ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? A şıkkı. Aynı koşullarda sudaki çözünürlüğü en az olan üçüncü bileşiktir dedi. Hemen ifadelerimize bakalım. Birinci yargıda O H grubu bağlı olduğunu görüyorum bir R grubuna. Yani bu bir alkol sınıfında yer alacak. İkinci grubumuzda daha büyük bir R grubumuz ama yine de O H bağlanmış. Yani yine bir alkol. Son sınıfı da bakarsak istersek şöyle yazalım. Bazen öğrencilerimiz gözemiyor. Yani göremiyor burayı arkadaşlar. Burada hidrojene O H bağlanmış. Dikkat ediyorsanız C'ye H sonrasında O H bağlanmış. Yani buna biz sekonder alkol dediğimiz ortadan bağlanmış bir alkol görebiliyoruz. Buradaki ifadeye baktığımızda şunu söyleyeceğiz. Hepsinde O H grubu bulunduğu için bu ifadelerimiz hidrojen bağı su ile oluşturmaya meyillidir. Yani ikisi arasında alkol su arasında hidrojen bağı oluşacaktır. Ama hepsinde olduğu için bu ifadede hidrojen bağı üzerinden işlemeyeceğiz. Devamını şöyle yapacağız. Maddelere baktığımız zaman hangisinde karbon sayısı daha fazlaysa kaynama noktası yükselir. Ama sudaki çözünürlüğünü soruyor. Bununla ilgili de şunu söylüyoruz. Burada apolar karakter arttığı için su polar olduğundan bunlar birbirini çözemezler. Yani bu da sudaki çözünürlüğünü azaltır. Kaynama noktasını yükseltiyor ama sudaki çözünürlüğünü azaltıyor. Buraya dikkat etmemiz gerekiyor. Yani doğru bir ifade. üç bileşikte su ile hidrojen bağı yapabilir. Evet, hepsinde O H grubu olduğu için suyla aralarında, hatta yoğun fazla kendi molekülleri arasında bile hidrojen bağı yapabilirler.
Birinci ve ikinci primer, üçüncü ifade sekonder dedi. Evet, bu ifadeyi az önce göstermiştik. İçeriden bağlandığı için, yani karbonumuza bakacak olursak bağlı bulunan karbon iki karbona bağlı olduğu için bu sekonder, diğerleri primer çıktı. Aynı koşullarda buhar basıncı en yüksek olan birinci bileşiktir. Bunu şöyle söylüyoruz. Kaynama noktası kimin düşükse onun buhar basıncı yüksek olacaktır. Çünkü erken kaynayanın erken buharı çıkar. Buhar çok fazla olursa da buhar basıncı fazla olur. Bu ifadeye baktığımızda en küçük C H yapısına sahip olan birinci ifademiz olduğu için erken kaynayacak ve buharı da fazla olacaktır. Bu da doğru. Üçüncü bileşiğin kaynama noktası aynı koşullarda bir propanol dediği ifadeden daha büyüktür diyor. Hemen bir propanolu yazalım. Yapımızda üç karbon var. Birinci ifadeden O H'ı bağlamış. Yukarıda da diğer ifademiz var. Yani soruda olan ifademiz burası. Bizim burada bize sorduğu ifade de burası. Hangisinin kaynama noktası daha yüksektir diyor. Bu tarz ifadelerde şöyle bir şey yapabilirsiniz. Şu O H grubunu, yani şöyle bir ekranı silip bir daha göstereyim arkadaşlar. Şöyle ki C H üç, devamlı C, O H grubunu böyle bağladınız. Bu tarz sorularda şöyle bir şey yapabilirsiniz. Daha öncesinde de bunu yapıyordum çünkü. C H üç, C H iki, C H iki diye biz bunu devam ettirirsek şuraya O H'ı bağladı ya. Bir propanol dediğimiz ifadede en uzun zincire bakıyorduk hani. Bunu da öyle düşünebilirsiniz. İfadeye baktığınızda eğer unutuyorsanız bu zincir sanki daha uzun, bu zincir sanki daha kısa gibi geliyor. Kaynama noktasını daha düşük gibi gösterebilirsiniz ama burada daima olan kural aslında şudur. Uç olan ifadeler iç olan alkol ifadelerinden kaynama noktası olarak daha yüksektir. Asıl tanım budur. Burada daha büyüktür demiş. Hayır. Bu sekonder olduğu için iç oluyor. İç kısımda olan buradaki bir olduğu için uç kısımdan daha küçük olması lazım. Bu ifademiz yanlış, cevap Edirne geldi. Aşağıdaki bileşiklerden hangisinin bir atmosfer dış basınç altında kaynama noktası en yüksektir? Kaynama noktasının en yüksek olabilmesi için moleküllerin birbirini çok fazla etkilemesi lazım ki molekülü salmasın, kaynama noktası da geciksin, yani yükselsin diyebiliriz. Hemen birinci ifademize bakalım. üç karbonlu ama içerisinde herhangi bir fonksiyon görmediğim için bu bir alkan sınıfı olarak yer alacak. Devamlı yine bir üç karbonlu yapımız var. Bu bir alken çünkü içerisinde pi bağı var. Devamlı burada bir alkin görüyorum. Alttaki seçeneğe bakarsam dikkat ediyorsanız şurada bir R grubu bağlanmış. Ona da O H iletilmiş. Yani bu bir alkol. üç karbonlu bir alkol. Şöyle yazalım. Alttaki seçeneğimize bakarsak iki karbonlu bir alkol. Şimdi aslında cevabımız direkt burada geldi arkadaşlar. Şöyle bir şey söyleyeceğiz. Kim daha fazla birbirini etkilerse onun üzerinde kaynama noktası yükselecektir. Çünkü moleküller birbirine sıkı sıkıya tutunacaktır demiştik. Burada alkan, alken, alkin ifadelerinin apolar karakterde olduğunu biliyorum. Bunlar çok fazla etrafıyla etkileşime girmez. Çünkü zayıf etkileşimdir apolar ifadeler, yani London'dur.
Ama aşağıya geldiğimizde alkol moleküllerin içerisinde ne göreceğiz biz arkadaşlar bu noktada? Hidrojen bağını göreceğiz. Dolayısıyla bunların bir kere daha fazla olması gerekiyor. Ya D ya da E gelecektir. Bunun dışında şunu biliyoruz. Bir molekül ne kadar büyürse kaynama noktası o kadar yükselir. Çünkü apolar kuvvetler yani London etkileşimleri artar. Bu molekül üç karbonlu, bu ifade iki karbonlu olduğu için Denizli seçeneği doğru cevabımız olacaktır. Bileşiklerinin oda sıcaklığında saf sudaki çözünürlükleri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Çözünürlük dediği yani benzer benzeri çözer kuralının üzerinden işlemlerimizi yapacağız. Bir numaraya bakarsak normal bir propilden bahsedilmiş. Hemen yazalım. üç karbonlu bir yapımız var. Devamında buradan bir O H bağlanmış durumda. Eğer başka bir yere bağlasaydı iki olarak söylerdi. Yani iki propil olarak gösterirdi. Normal düz zincirli oldu. Şimdi bunların hepsini birbirine de bağlayabilirsiniz. Devamında bütil demiş normal olarak bir, iki, üç, dört zincirli de O H'ı uca bağladım. N-pentil dediği için de yani normal bir iki, üç, dört, beş tane karbonu yazdım. Buraya da O H grubunu bağladım. Dikkat ediyorsak suda hidrojen bağı oluşturabilecek kapasiteye sahipler. Suyla yani bunu yapabilirler ama hepsinde O H grubu olduğu için çözünürlükleri O H yönünden eşit gelecektir. Ama molekülün diğer kısmı olan apolar karakterine baktığımız zaman şunu görebiliyoruz. Buradaki zincir ne kadar uzun olursa bunun apolar karakteri sudaki çözünürlüğünü azaltacaktır. Çünkü suda polar olduğu için dipol dipol etkileşimi daha yüksek. Bunların apolar karakter tarafından dolayısıyla sudaki çözünürlüğü azalacaktır. O zaman ifadeye baktığımda bir numara suda en fazla çözünecektir. Devamında iki, sonrasında üç cevap da Adana gelecektir. Aşağıda isimleri verilen bileşiklerden hangisinin aynı koşullarda uçuculuğu en azdır? En erken uçan maddemizin kaynama noktasının düşük olduğunu biliyoruz. Yani şöyle bir ifade yazabiliriz. Kaynama noktası eğer çok düşükse en erken uçan maddedir. Yani uçuculuk, bu nebzede baktığımızda uçuculuk diye şöyle yazalım, en yüksek olacaktır. Aynı şekilde de buhar basıncı da daha fazla olacaktır. Çünkü çok fazla buhar çıkarmış olacak. O zaman biz burada uçuculuğun en azını istiyorsak kaynama noktası en yüksek molekülü seçmemiz lazım. Hemen ifademizi yazalım. Neopentil alkol demiş. Burada neopentan üzerinden işlem yapacağım. Normalde neopentan yazacak olursak şunu biliyoruz. iki numaralı karbonu iki tane metil bağlıydı. bir, iki, üç yazdık. İzoneo dedikten sonra bütün karbonları sayacağımızı biliyoruz. Dolayısıyla bu tarz bir ifademizi şöyle birbirine bağlayalım. Neopentan olacaktır. Bundan bir hidrojen çekersek, yani şurası C H üç olarak yazdığımızda bir hidrojen çektiğimizde bu ifademiz ne olacaktır arkadaşlar? C H iki neopentil kökünü oluşturdu. Buraya geleceğiz. O H grubunu bağlayacağız. Bu A seçeneğimiz olsun. Devam edelim. Terbütil alkol diyelim. Hemen onu da yazalım. Hepsinin açık yapısını gördükten sonra ifadeyi hemen söyleyeceğiz. Terbütil dediği burada tersiyer, yani bir karbon atomumuza yukarıya doğru bir metil, aşağıya doğru yine bir metil grubu ve aşağıya doğru bir tane daha metil grubu bağlanacak. Tersiyer bir karbon olduğu için buna O H takarsak da tersiyer bütil alkolü elde ettik. İzopentil demiş. Burada beş tane karbonumuz var ama iki numarada bizim burada metil grubu bağlanacak. Hemen C'yi şuraya yazalım.
üç, dört, beş tane karbonu yazarsak olmaz. Buradaki ifadede hemen iki numarasına C H üç ifadesini bağladık. Bunun en uzak olan ucundan koparma işlemi yaparak O H'ı da bu noktaya bağlıyorduk. Denizli seçeneğimize hemen bakalım. Sekbütil alkol demiş. Yani dört tane karbon olduğunu biliyorum. Ve devamında iki numaradan koparılıp oraya O H grubunu bağladığını bize söyledi. Ve son olarak E seçeneğinde şuraya yazalım. Normal pentil alkol dedi. bir, iki, üç, dört, beş tane karbonu normal düz zincirli sıraladım. En sondan da O H grubunu bağladım. Bunlarla ilgili biz şunu söylüyorduk arkadaşlar. Önceki konu anlatımlarımızda da bahsetmiştik. En uzun zincir üzerinden işlem yapabilirdiniz. Yani bir, iki, üç dediğimiz noktada zincir bitiyor. İstersen yukarıdan aşağıya da tabii ki düşünebilirsin. bir, iki, üç dediğimde zincir bitti. Devamında bir, iki, üç dediğimde zincir bitti. bir, iki, üç, dört dediğimde zincir bitiyor. bir, iki, üç, dört dediğimde zincir bitti. bir, iki, üç, dört, beş dediğimde zincir bitti. En uzun çizgi burada olacağı için biz burada kaynama noktasının en yüksek olanını E seçeneği yapabiliriz. Bunlarla ilgili ama kural olarak bakarsak normal zincirler kaynama noktası olarak yüksektir. Buradaki ifade kendini halkaya yavaş yavaş çevirmeye başladığı için kaynama noktasını da burada düşürecektir diyoruz. Cevabı tekrardan Edirne yapıyoruz. Yapı formülleri yukarıda verilen bileşiklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A şıkkında kapalı formülleri aynıdır dedi. Hemen kapalı formüllerine bakalım. Burada bir, iki, üç bağ olduğu için buradaki ifademizde bir tane hidrojeni eksik. Devamlı iki bağ yaptığı için iki hidrojen, iki hidrojenimizi yazdık. Toplamda burada üç tane karbonumuz var. Şu uçlarda karbonları sayarsak C üçümüz geldi. Hidrojenlere bakıyorum. iki, dört, bir de buradan geldi. altı tane oldu ve son olarak bir tane oksijenimiz geldi. Kapalı formüle devam edelim. bir, iki, üç tane karbonumuz var. Burası doğru. Devamında üç hidrojen, üç de burada oldu. altı, bir, iki tane de buradan geldi. H sekiz kapalı formüller demek ki aynı değil. Bu ifademiz yanlış. Birer moleküllerindeki sigma bağ sayıları eşittir demiş. Bakalım. Şuradaki ifademizde hidrojenlerimizi tekrar yerleştirdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane burada sigma bağımız varken şöyle yazalım. on sigma bağımız varken alttaki ifademize geldiğimizde normalde etrafındaki hidrojenleri şöyle açıyorum. Ya da bu normal bir halkalı yapı olmadığı için atom sayısı eksi biri de yine kullanabiliriz. Ama açarak da yapabiliyoruz. İsterseniz öyle yapalım bunu da. dört, dört tane atom da burada var. sekiz, iki tane de on, on iki atomum var burada. on iki eksi bir dersem on bir tane sigma bağı olduğunu görüyorum. Burada sigma bağ sayısı birbirinden farklı çıktı. Burada eşittir dediği için bu ifadem de yanlış gidiyor. Her ikisi de sekonder alkoldür. Burası doğru. Karbonun bağlı bulduğu, yani şu O H grubumuzun bağlı bulunduğu karbon iki tane karbona doğru uzandığı için bu sekonder alkoldür. Aşağıda da O H'ın bağlı bulunduğu karbon iki tane karbona doğru uzanıyor. Dolayısıyla bu da sekonder alkoldür. Cevap C seçeneği geldi. Biz yine de devam edelim.
Aynı koşullarda kaynama noktaları aynıdır demiş. Arkadaşlar kaynama noktası ayırt edici bir özelliktir. Bir molekülün ufak bir yerini değiştirdiğiniz zaman kaynama noktası hemen değişir. İkisi birbirinden farklı olduğu için kaynama noktası zaten aynı çıkma ihtimali çok düşük. Açık zincirli yapıdadır. Bu ifadeden bahsediyorsa doğrudur ama burası halkalı yapıdadır. Dolayısıyla bu da yanlış geldi. Cevap tekrardan şöyle düzeltelim. C seçeneği çıktı. Polar yapıdaki bileşiklerin sudaki çözünürlüğü daha fazladır. Buna göre aşağıdaki bileşiklerden hangisi suda diğerlerinden daha çok çözünür? Çıkmış bir Ö S Y M sorusu. Bununla ilgili şunu söylüyoruz. Sudan bahsettiğimiz için su ifadesinin polar olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla dipol dipol etkileşimine sahip olan moleküllerle daha iyi çözünecektir. Aynı zamanda suyun içerisinde hidrojen bağı yapabilecek kapasite olduğunu da biliyoruz. Ve son olarak her molekülde gördüğümüz çok zayıf olan London etkileşimine sahip olduğunu da biliyoruz. Bunlar bizim çözünürlüğümüzü arttırır çünkü benzer benzeri çözebilir diyoruz. Burada en önemli kurallardan birisi ama şudur. Hidrojen bağı zayıfların en kuvvetlisi olacağı için hidrojen bağı içerenler bir kere zirvede olacaktır. Hemen ifademize bakalım. Birinci yargımız bir alkan. Alkanlar apolar karaktere sahip. Yani zayıfların en zayıfı London etkileşimi olur. Bu bir N'le bittiği için alken. Alken ifademiz arkadaşlar yine apolar karaktere sahip. Şöyle hatta apolar yazalım. Devam ediyorsak şurada arkadaşlar propan demiş. Bu da bir alkan. Yani apolar karaktere sahibiz. Siklopropan demiş. Yine bir alkan grubumuz var. Grubumuz var pardon. Bu da yine bir apolar karaktere sahip. Ama şimdi buradaki ifadeye bakarsak bir butanol dediğimiz yapı bizim alkol ifademizdir. Yani bir, iki, üç, dört tane karbonumuz var. Bir numaralı karbondan da O H ifadesini bağlamış. Dolayısıyla bu ifademiz içerisinde hidrojen bağı barındıracağı için diğerlerinden bir kere kafadan daha fazla kaynama noktasına sahip olacak. Aynı zamanda da arkadaşlar sudaki çözünürlüğü ortak iyondan dolayı, yani benzer benzeri çözerden dolayı da C seçeneğini getirecek.